Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünlerde Amerika yanıyor. Çok ciddi bir yangın çıktı ve birçok bölgede bu yangın büyüdü ve özellikle de maddi yönden çok ciddi zararlar verdi. Süper güç olan Amerika bu yangını söndürmekte bir hayli aciz kaldı. Tabi bu yangında, bu felakette alınacak dersler var. Özellikle böyle bir zamanda Amerika'nın zulmünün arttığı, İsrail'e destekçi olduğu, İslam aleminde katliam yaptığı, çokça kibirlendikleri ve sürekli Müslümanları dinlerinden geri çevirmek için her yerde şeytani desiseler kurduğu, planlar yaptığı, müdahale ettiği bir dönemde böyle bir azabın, böyle bir felaketin gelmesi düşün, düşündürücüdür. Musibetler, belalar Allah Subhanahu ve Teala tarafından geldiği zaman insanlara bunun bir sebebi vardır. Peygamberlere geldi mi onların derecelerini yükseltmek için gelir. Salih insanlara geldi mi günahlarına kefaret olsun diye gelir. Ama kafirlere ve tafasık facilere geldiği zaman aslında Allah'ın azabıdır. Ve uyarı mesajlarıdır. Umulur ki tövbe ederler, dönüş yaparlar. Kur'an-ı Kerim'de estaizu billah وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْاَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Umulur ki geri dönerler diye Allahu Teala büyük azaptan önce onlara küçük azap gönderir. Aslında bu insanoğlu için bir rahmettir. Musibet Müslümanlara da gelir, kafirlere de gelir. Müslümanlara geldiği zaman oturup kendi nefslerini muhasebe etmeleri lazım. Acaba başıma niçin geldi? Ne yaptım? Kafir de aslında oturup muhasebe yapması lazım. Ben neler yaptım? Niçin başıma geldi? Bunu düşünmesi lazım. Başka bir açıdan baktığımız zaman kardeşlerim, o A B D'yi ilah olarak gören insanlar artık o düşüncelerini değiştirsinler. Koca süper güç bu yangını söndüremedi. Aciz kaldı, acziyetini ortaya koydu. Bir şey yapamıyor. Çok ciddi bir yıkım oldu, çok ciddi bir zarar oldu. Milyarlarca dolar, yüz milyarlarca hatta dolar ve bu daha nereye kadar devam edecek onu Allah biliyor. Kardeşlerim, A B D kurulduğundan beri ve günümüze kadar gerek İslam aleminde ve gerek dünyada yapmış olduğu katliamlar, zulümler, fesatlar, yapmış olduğu zararlar sayılacak olsa sayamayız.
O kadar çok zulümler yapmış ki zaten bu devlet zulüm üzerine kurulmuş olan bir devlet. Sömürge üzerine kurulmuş olan bir devlet. Bütün dünyada neredeyse sıkıntı vermediği, bela olmadığı devlet kalmadı. Ve özellikle de en son İslam aleminde yapmış olduğu zulümlerden ziyade olarak en son özellikle de yıllardır Filistin'de İsrail'i desteklemesi, İsrail'e silah vermesi ve askeri alanda birçok noktada destekçi olması onun zulümlerinin bir parçasıdır. İşte Allah Subhanahu ve Teala bela gönderirken, musibet gönderirken bu pencereden bakmak lazım. O mazlumların, o mustazafların, o yetimlerin, o dul, o dul kadınların bedduaları sebebiyle belki de Allah onlara bu felaketi göndermiştir. Çünkü gerçekten dünyayı doldurdu, taşıttırdı zulümleri. Ahlaksızlıkları, küfürleri, nerede İslami bir hareket varsa, bir İslami yapı varsa, bir İslami çalışma varsa, bir İslami devlet kurulacak olsa ve da kurulsa, hemen ilk etapta bakıyoruz ki Amerika oraya ne yapıyor? Müdahale ediyor. Engellemeye çalışıyor. Gece gündüz bütün varlığıyla İslam'a karşı karşı savaşıyor. Firavun da çok azdığı zaman Ana rabbukumul a'la dediği zaman فَأَخَذَهُ اللّٰهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْاُولَى. Hem dünya, dünya hem de ahiret açısından ibret olsun diye Allah Subhanahu ve Teala ne yaptı? Onu aldı. İnne fî zâlike le'ibreten limen yahşa. İşte burada korkanlar için, akıllarını yani başlarına alanlar için aslında ibret vardır. Akıllarını kullananlar için. Ama kibirden dolayı artık aklını kullanmayacaksa, hatasını anlamayacaksa, bu felaketin niye geldiğini anlamayacaksa artık dünya da yıkılsa o anlamaz. Çünkü kalbi mühürlenmiştir. Ve şunu unutmayalım kardeşlerim, A B D'nin başkanı esirler konusunda eğer ki Gazze'de esirler teslim edilmezse, Hamas teslim etmezse esirleri Orta Doğu'yu cehenneme çevireceğiz demişti ve hemen akabinde çok kısa bir müddet sonra da bu yangınlar çıktı ve gerçek o ateş, o cehennem işte onların memleketlerini sardı. Burada da ibret alınacak bir olay vardır.
Titanic gibi bunu Tanrı bile batıramaz dediler. Hemen ilk seferinde muhteşem olan o gemi batmıştır. Allah'a karşı kibirlenen insanlara Allah'ın azabı çabuk gelir. Allah'ın dinine karşı kibirlenen ve mazlumlara zulmeden kimselere Allah'ın azabı çabuk gelir. Oradan da ibret almak gerekiyor. Bir de şu göz, gözle de bakmamız lazım. Özellikle yangının çıktığı yerler çok lüks yerler, çok zengin yerler. Özellikle şımarmış olan kişilerin, özellikle küfürde azgınlaşmış olan kişilerin, fitne ve fesatta ve kötülüklerde hadlerini aşmış olan kişilerin bölgelerinde bu yangın özellikle meydana geldi ve hatta biliyorsunuz Hollywood bölgesi, filmlerin çekildiği, fesadın olduğu o bölgelerde yine o yangın içerisinde yer alıyor. Ve bu daha nerelere gidecek onu ancak Allah biliyor. İşte insanoğlu bundan ibret alması lazım. Allah'a isyan etti mi, Allah'ın dinine isyan etti mi, küfürde azgınlaştı mı, Allah Subhanahu ve Teala ona rahmet olsun diye aslında dünyada yapmış olduğu amellerin bir kısmını ona tattırır ki, umulur ki döner, umulur ki tövbe eder. Bu inşallah bizler için ibret olur, bizler için moral kaynağı olur, mazlumlar için, mazlumların gözyaşlarını döken, e, silen inşallah bir rahmet olur ve Rabbim bu küfür devletlerinin helakını acil eylesin. İslam'ı bu topraklarda, bütün dünyada hakim eylesin. Rabbim bizleri dinini yücelten kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.